K S. E neden uzun zamandır video atmıyorsun derseniz ben arkada yavaşça gelişiyordum arkadaşlar. Evet. Yakında B S ile videolar gelecek. Ondan sonra da Mobizen'i falan bırakacağım. Başka uygulamalara geçeceğim. Neden derseniz Discord'da şimdi Mobizen Di-, Discord'u algılamıyor sesini. O yüzden olmadığı için yapamayacağız Mobizen'den. Sesler çıkmıyor. Başka bir uygulama deneyeceğiz arkadaşlar. B S ile beraber. Yeni Discord sunucumuz açıldı. Linkte aşağıdaki aşağıda linklerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Dedim size, büyüdüğümü söyledim. Arkada siz, e, benim video atmamı beklerken biz arkada B S ile beraber büyüdük. Kanalı daha iyi geliştirmek için Discord sunucusu açtık. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kral tacım her zamanki gibi yerinde. Hoşça kalın.